Merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlerle crafrise oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere çok iyi haberlerim var arkadaşlar. E, onları da açıklamalarını kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ben anlatacağım, anlatıyorum. <clears throat> İlk öncelikle Crafrise'a başladım diye arkadaşlar. Nasıl oldu? Ben de bilmiyorum. Arkadaşımla dedik ki gel kanka Crafrise'e girelim. Zaten uzun süredir oynamıyorduk. Bir girdik, bayağı yani eğlenceli geçti maçımız. Biz de dedik ki sonra e, biz bence win alırız dedik ve win aldık arkadaşlar. Ve yeni değişiklikler yaptım kanalda falan. Yeni şeyler yapmayı düşünüyorum. Mesela arkadaşlar ben şu an tam bakış açısıydı. Ben bunu seksen altı yaptım. Çünkü böyle daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ve yollarımı da biraz geliştirdim. Yani çok geliştirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Düşüyorum ikide bir ya, sıra oldu. Arkadaşlar ben ayda bir atıyordum. Arkadaşım geri dönmez diyor. Arkadaşım geri dönmedi YouTube'a ama oynuyor sadece. Ee, ben de geri döndüm arkadaşlar. Yani gel, ha, haftada video gelebilir. Evet. Ve arkadaşlar kanalda artık e, Valorant, Minecraft, crafrise, Fortnite videoları gelecek arkadaşlar. Bunu da duyurusunu yapayım. Yani ileride arkadaşımla Valorant videosu gelebilir. Onu da söyleyeyim. Kullandığım pek de şeyin peki. Soy patatesin bir tane üstündeki pek. Arkadaşlar heh, ben şimdi olayı anlatayım. Biz baktık makrolar yok yani arkadaşlar ve win aldık. Yani nasıl da biz genellikle arada sırada win alırdık ve yani genellikle hep oyunda şey yapardık. He, kendimize öncelik verirdik ama sonra birbirimize öncelik verdik ve maçı kazandık arkadaşlar. Şu sarıları kırayım da. Kırık zaten. Olmuyor. Arkadaşlar biraz hastayım. Şuradan gelsin de. <coughs> Öldük ya. Arkadaşlar seksen altıyı ben de siz de alabilirsiniz ama biraz başta görüntüden dolayı mideniz bulanabilir ama sonra alışıyorsunuz. Evet ve arkadaşlar artık YouTube Shorts da atıyorum. Yani bu videonun başlığı ne olur? Büyük ihtimalle e, tekrar başladım mı e, falan ben onları yaparım.
Arkadaşlar nasıl hızlı çapraz yol yapıyoruz onunla ilgili de bir video gelecek. Oo. Atlar mıyım? Bir bakalım. O atlanmaz. Bir blok daha lazım. Sarıların betten bir şeyler kasarız. İşte ve butterfly falan nasıl yapılır hakkında video hazırlayacağız. Ve artık arkadaşlar kanalımız biraz izlenmeye başladı. Çok görüntülenme oluyor. Ve arkadaşlar her attığım videoda şey oluyor. Ee, nasıl diyebilirim? Yani izlenmiyor ama e, şey oluyor. Abone kasıyor. Bir, mesela bu videoda bir abone oluyor. Bir abone daha fazla oluyorum. Abone geliyor arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar Borolo videoları da gelsin. Ben Borolo videoları çekince bayağı izlenme aldım. sekiz bin görüntülenme aldım. Ateş topu ile gelmişler herhalde de. Şimdi, şimdi bir set çekelim bir tane altın gelsin evet. Şimdi Fireball Jump nasıl yapılır falan her şeyi çekeceğim. Arkadaşlar ben artık O B S Studio'ya tekrar geri başlayayım arkadaşlar. Öbür öbür e, kayıt programında işte arkadaşlar sesim çok robot gibi geliyor böyle. Ya kötü arkadaşlar. Bir de benim mikrofonum yok. Kulaklıkla yapıyorum ama kulaklığım evet. Arkadaşlar hile mi bu? Ben kötü oldum. Birinin zincir zırhı vardı ya. Benim de demir. Ona yine de yenerim. Arkadaşlar ben gelişip geleceğim. Şey YouTube'da yani abone bayağı kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videolardan kaynaklı izlenmiyorum. Bilmiyorum. Elmas geliyordur. Sadece mavi yeşil kalmış. Yeşillerin biri kırılabilecek bir durumda mı? Ve aha yeşillerin biri kırılabilir. Ama görünmezlik var bunda. Ben görünmezliği aldım, kırılabilir. Arkadaşlar Hypixel'e de başlayabilirim ya crafrise. Daha sonra. İşte arkadaşımla Minecraft serisi yapmayı düşünüyoruz ve onu da YouTube kanalımıza atabiliriz arkadaşlar.
Adam kaçıyor. Tamam kaçsın. Ben şimdi kazmayla falan kazma alacağım, bir de görünmezlik. Tamam tamam tamam. tamam. Hmm, kırk tane blok şimdi. Bunları böyle yapalım. Koş koş koş. Koş acil koş. Görünmezlik iksiri kaç saniye sürüyordu? Bilmiyorum. Oo, hiçbir, hiçbir yerde yok. Sesimler. Evet, gidelim kadar. Adamı görmüyorlar büyük ihtimalle. Nasıl görmüyorlar bilmiyorum. Buradan bu görünmezlik kaç saniye? otuz saniye büyük ihtimalle. Onlar bizim bebe gitsin. Tamam gidin gidin siz gidin. Ben sizin bedenizi kırmayayım ben. Gelin de gel. Bunlar zaten yok. Kaç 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 kaç. otuz saniye otuz saniye. otuz saniyede kırabiliriz. Kaç kaç. Yataklarını kırdım. Yataklarını kırdım. Görünmezlik de bitti. Kaç kaç. Oo ölmedi. Tamam illa ki ölecekler zaten, bizim dediğimiz kırık değil. Ben kırdım arkadaşlar beklerini iyi yaptım bence. Evet birazdan videoyu kapatacağım. Arkadaşlar ben neden dörtlü giriyorum? Bir, bir ve bir de çok yapamıyorum. Şimdi hızlıca yapayım alalım.
Ben şurayı da alayım. Hızlıca şunların işini bitirelim ya. Ya yok. Tam benim bir elmas set çekmem lazım. Bir de bayağı bir elmas toplayacağım. Şunlar zaten kırık. Bu yolları ben yapmıştım değil mi? Yok, ben yapmıştım. Evet. Buraya bir Gel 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 gel. Arkadaşlar makro bunlar ya. Adam adam hiç yürüyerek böyle önüme geliyor. Böyle böyle böyle. Anlamadım ki. Ben olmadı Hypixel'e geçeyim arkadaşlar. Artık Hypixel'de çekelim. Ya da en iyisi son oyuncular. Arkadaşlar arkadaşım bu arada YouTube'a başlar mı? Ya bence başlamaz. Onu da bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben olmadı videoyu keseyim. Öyle şey yaparım. Baba baba bu adamın P P'si çok iyi. Şu Does Luck. Neyse. Arkadaşlar ben videoyu keseceğim. Onları öldürüp geliriz. Evet arkadaşlar üç kişi kaldı hemen. Bunları öldürmüş bizimkiler. Arkadaşlar yeni şeyler getireceğim arkadaşlar. Yani yeni logo falan, yeni bannerler, her şeyi yapacağım. Siz merak etmeyin. Onları nasıl tek birisini tek yakalayıp öldürebilirim? Düşünmem gerekiyor. Yalnızı kırdı. Evet. Bence en iyisi benim gitmem lazım. Hmm. İşe yaramadı, işe yaramadı, işe yaramadı. O iki kişi kaldı, iki kişi, iki kişi. Bizimkiler çok büyük ya. Ben bunlarla savaşamam. Olmaz. Ben en iyisi bir yere saklanayım bence.
Hayır, yay. Yay en kötüsü. Oh. Videoyu ben ufaktan kapatayım arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Beni özleyin. Bay bay.